Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu programımızda şimdiye dek incelediğimiz konuları yeniden hatırlayacağız. Ayrıca sınava hazırlanmanız için kendinizi değerlendirmeniz amacıyla sizlere sorular hazırladık. Sınavınıza çalışırken yardımcı olacağına inanıyoruz. Şunu da hatırlatalım, programımız oldukça zevkli ve ilginç. Bizi izlerseniz bunu göreceksiniz. Ama dilerseniz önce geçen hafta sorduğumuz soruların yanıtlarını birlikte inceleyelim. bir. Göller oluşumlarına göre kaça ayrılır? Örnekle açıklayınız. Göller oluşumlarına göre beşe ayrılır. Bunlar tektonik göller, volkanik göller, buzul gölleri, karstik göller ve set gölleridir. Örnek verecek olursak, Güney Marmara Gölleri tektonik göllere, Nemrut Gölü volkanik göllere örnektir. Aladağlar'da ise buzul gölleriyle karşılaşırız. Eğirdir karstik bir gölümüzdür. Set gölüne örnek olarak Van Gölü'nü gösterebiliriz. iki. Göllerimizden ne şekilde yararlanıyoruz? Birer örnekle açıklayınız. Tuz Gölümüzden tuz elde edilir. Van Gölü ulaşım yapılan tek gölümüzdür. Beyşehir Gölü'nden çıkan çarşamba suyu Konya Ovası'nı sular. Duru Göl'den içme suyu için yararlanılır.
Özetimize başlayalım mı? İlk konumuz Türkiye'nin dünya üzerindeki yeri, sınırları, kıyıları ve yüz ölçümüydü. Türkiye, enlem değeri otuz altı kırk iki derece olan kuzey paralelleri ile boylam değeri yirmi altı kırk beş derece olan doğu meridyenleri arasında yer alır. Uzun kara ve deniz kıyılarına sahiptir. Komşularımız dünyadaki yeni yapılanmalar sonucu sayı olarak artmıştır. Bu yeni komşularımız Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan'dır. Eğer anımsarsanız ikinci ve üçüncü programlarımızda da Türkiye'deki yer şekillerinin oluşumunu, özelliklerini ve dağılışını incelemiştik. Bunu kağıt ve hamur örneğimizden hatırlayabilirsiniz. Evet, Türkiye genel hatlarıyla dağlık bir ülkedir. Yüksekliklerin fazla yer kaplamasına karşın düzlükler de geniş yer kaplar ülkemizde. Genel hatlarıyla batıdan doğuya doğru yükseklik iki bin iki bin beş yüz metreye ulaşır. Dördüncü programımızda ise akarsuların oluşturduğu şekillerden bahsetmiştik. Yeryüzünün şekillenmesinde akarsular önemli rol oynar. Akarsuların şekillendirici etkisi aşındırma ve biriktirme yoluyla olur. Beşinci programımızda neyi işlemiştik hatırlıyor musunuz? Hani sunucumuz projeksiyon makinesini çalıştırmak isterken birden vantilatör çalışmaya başlamıştı. Bu programımızda yeryüzünü biçimlendiren etkenlerin meydana getirdiği yer şekillerini incelemiştik. Bunlardan bazıları rüzgarlar, buzullar, dalga ve akıntılar ve insandı. İnsan mı demeyin, insanın toprak erozyonuna neden olduğunu öğrenmiştik. Bu da yeryüzündeki bitki örtüsünün tahrip edilmesiyle başlıyordu. Altıncı programımızda ise uzmanımız doçent doktor Mesut Elibüyük bize akarsularımızı anlattı. Akarsularımızın en büyük sorununun kirlilik olduğunu artık biliyoruz. Yedinci programımızda ise göllerimizden bahsettik. Kuş Gölü'nün muhteşem görüntülerini hatırlıyorsunuz sanırım. Sıra geldi hazırladığımız sorulara. Eğer bizi dikkatlice izlediyseniz özetimizin içinde sorularımızın yanıtlarının bir kısmını bulabilirsiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, yirmi altı kırk beş otuz altı kırk iki dereceleri sizde neyi çağrıştırıyor?
Ee, yirmi altı Eskişehir'in, kırk beş Manisa'nın, otuz altı Kars'ın, kırk iki ise Konya'nın trafik kodlarıdır.
Bu söyledikleriniz de doğru ama konumuz coğrafya. Türkiye boylam değeri yirmi altı kırk beş derece olan doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki derece olan kuzey paralelleri arasında yer alır.
Trafik kodlarını hatırlayarak artık bu rakamları hiç unutmayacağım. Ama gene de bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben neyi öğrendim?
Türkiye'nin matematik konumunu.
Açıklamanız için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Bu rakam nedir?
Bir ondalık sayıdır.
Evet, bir ondalık sayı. Ama sekiz yüz on dört bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre kare Türkiye'nin gerçek yüz ölçümü. Yamaçların yüzey alanları da hesaba katıldığında sekiz yüz on dört bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre kare rakamı elde edilir.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ege kıyıları neden girintili çıkıntılıdır?
Dantel gibi işlenmiştir de ondan.
Doğru söylüyor. Türkiye'nin her yeri dantel gibi işlenmiştir. Ama asıl yanıt sizin de bildiğiniz gibi Ege bölgesindeki dağlarımızın kıyıya dik uzanmasıdır. Böylelikle kıyılarımız daha girintili çıkıntılıdır ve dantele benzetilir.
Merhaba.
Merhaba.
Kaçkar Dağları yurdumuzun neresindedir?
Hamsiköy'ün üst tarafındadır.
Hamsiköy'ün üst yanında da denilebilir. Yani Kaçkar Dağları Karadeniz bölgesinde yer alır.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, sizce yeryüzünü şekillendiren etkenler nelerdir?
Oo, saymakla bitmez ki. Ama en başta biz şekillendiriyoruz yeryüzünü. Daha başka bir şey varsa onu da siz söyleyin.
Gerçekten doğru söylüyordu. En başta insan, daha sonra akarsular, rüzgarlar, buzullar, dalga ve akıntılar, volkanlar ve yer kabuğunun hareketleri yeryüzünü şekillendiren etkenlerdir.
Merhaba canım. Türkiye'deki en önemli krater gölü hangi volkanik dağ üzerindedir?
Krakerin de gölü olduğunu ilk defa sizden biliyorum.
Söylediğimizi arkadaşımız yanlış anladı galiba. Krakerden değil, kraterden bahsediyordu. Doğru yanıt, volkan dağlarının ağzındaki çukurlukların suyla dolması sonucu volkan gölleri oluşur. Volkan göllerine krater gölleri denir. Nemrut Gölü ise en ünlü krater gölümüzdür.
İyi günler. İyi günler. Akarsuların denize döküldükleri yerde alüvyonlarını biriktirmeleriyle oluşan düzlüklere ne ad verilir?
Plaj olabilir mi?
Bugün aldığımız en ilginç yanıt buydu. Doğru cevap delta olacak. <laughs> Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba. Ee, bana söyleyebilir misin canım? Kalker tabakaları üzerinde oluşan geniş erime çukurlarına ne denir?
Dondurmayla kalker arasında bir ilişki var mı?
Oo, canı dondurma istemiş herhalde. Doğru yanıt polyedir. Polye, karstik aşındırma şekillerinden biridir.
Efendim kolay gelsin.
Sağ ol.
E, topraklarımızda erozyonu önlemek için neler yapılmalıdır?
E canım bunu bilmeyecek ne var? Hepsinin başına bir nöbetçi dikersiniz, olur biter.
Haklı değil mi? Belki de ancak bu şekilde koruyabiliriz topraklarımızı. Şaka bir yana, ormanlarımızı koruyarak, çıplak arazilerimizi ağaçlandırarak, yamaçlarımızı ise teraslayarak topraklarımızı erozyondan koruyabiliriz.
İyi günler.
İyi günler.
Hazar Denizi'ne dökülen ırmaklarımız sizce bunlardan hangileridir? Aras, Fırat, Seyhan, Ceyhan, Dicle, Fırat ya da Meriç Irmağı.
Acaba Türkiye'nin Hazar Denizi neresinde olabilir?
Türkiye sınırlarının doğusunda yer alır. Doğru cevap Aras Kura olacaktı. İyi günler. İyi günler. Şimdi size bazı havza isimleri sayacağım. Bunlardan hangisinin kapalı havza olduğunu bakalım bilebilecek misiniz? Marmara Havzası, Karadeniz Havzası, Basra Körfezi Havzası, Van Gölü Havzası.
Kapalı havuzlara şadırvan demezler mi bize?
Ufak bir yanlış anlaşılma oldu sanıyorum. Doğru yanıt Van Gölü havzamızdır. Saydığımız diğer havzalar açık havzalarımıza örnektir. İlginç yanıtı için izleyicimize teşekkür ediyoruz.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
Ee, Kuş Gölü yurdumuzun neresinde bulunur?
Aa, kolay bir soru. Sanıyorum kuşların en fazla olduğu bölgede.
Güzel bir yanıt. Ee, Manyas Gölü diye adlandırılan Kuş Gölü yurdumuzun Marmara bölgesinde yer alır. Kuşların eksilmediği günler diliyorum sizlere.
Çevre kirliliği böyle sürerse.
Evet, haklısınız. <laughs> Peki efendim, Tortum Gölü e, sayacağım göl tiplerinden oluşum bakımından hangisine girer acaba? E, tektonik göller, buzul gölleri, set gölleri, volkanik göller.
Tortum şelale değil miydi?
<laughs> Tortum bir set, set gölüdür.
Peki baraj gölleri hangi amaçla yapılır?
Çılgın akarsuları yola getirmek için herhalde.
Bir bakıma doğru söyledi. Taşkınları önlemek, elektrik enerjisi elde etmek, sulama ihtiyacını karşılamak için baraj gölleri yapılır. Programımıza katıldığı için tüm konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Sorularımızı da böylece bitirdik. Gelecek programımızda doğal kaynaklarımızdan olan yeraltı sularımızı inceleyeceğiz. Ekip olarak tüm izleyicilerimize sağlıklar, mutluluklar diliyoruz. Hoşça kalın.